Nasıl aklımda tutacağım? Derin apse örnekleri, steril bölge örnekleri daha ziyade anaerob kültür için kullanılacak. Mesela periton sıvısı uygun mudur? Plevra sıvısı uygun mudur? BOS örneği uygun mudur? Normalde buraların steril olması gerekir. Dolayısıyla uygundur arkadaşlar. Mesela şu soruyu bekleyin. İdrar yollarında hangi örnek alacak? Hangisi? Suprapubik örnek alınacak. Suprapubik örnek. Özetle floralı bölgeye dikkat edeceğiz. Bir, derin apse aspirasyon örnekleri alacağız. Mesane suprapubik aspirasyon örneği idrar kültürü içinde alınacak arkadaşlar. Tamam. Mesela şöyle güzel bir soru var. İdrar yolu enfeksiyonlarında hangisinden örnek alınması uygun değildir? Bazen yapılıyor böyle hatalar. Cevap Foley sonda ucu. Orta akım idrar uygun muymuş? Değil. Nereden alacağım mümkünse? Suprapubik mesane aspirasyonu yapacağım. Derin aspirat, suprapubik mesane aspirasyon örneği ve steril bölgelere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tamam.